Dünyada en büyük üçüncü alana sahip olan Rami Kütüphanesi'ndeyiz bugün. Şifahanede bu sefer de yanımda bir Kur'an-ı Kerim var. on dördüncü yüzyıla ait. Sayfaları birbirinden ayrılmış. Buradaki çalışmalarda herhangi bir cilt ya da süsleme, hatta el yazısında bile tamamlama yapılmıyor. Çünkü o döneme ait, o yüzyıllara ait bir eksiklik bugün de tamamlanamaz deniyor. Dünyada en büyük üçüncü alana sahip olan Rami Kütüphanesi'ndeyiz bugün ve kütüphane bugün bilim ve sanat dünyasının ilk kez elden kaynakları olan el yazmalarını göreceğiz. Türkiye'de el yazmaları dokuz yüz yıllık bir tarihi gözler önüne seriyor ve Rami Kütüphanesi'nde bulunan şifahanede kütüphane envanterine kayıtlı el yazmalarının ve nadir matbu eserlerin onarımları gerçekleştiriliyor. Bu çalışmalar en az müdahaleyle uzmanlar tarafından özenle tamamlanıyor. Biz de bugün o hassas çalışmalardan birine şahitlik edeceğiz. Çok hassas çalışmalar yapılan bir alandayız ve yanımda bir el yazması var. Böcekler tahrip etmiş. Şöyle göstersin kameraman arkadaşımız. Her tarafını böcekler yemiş. Tekrardan buradan restorasyon çalışmaları yapılıyor. Şifahanede bu sefer de yanımda bir Kur'an-ı Kerim var. on dördüncü yüzyıla ait. Sayfaları birbirinden ayrılmış. Tamamen bağımsız olan bu sayfaları şu anda çalışma yapıyorlar ve birbirinden bağımsız olan sayfaları birleştiriyorlar uygun olan maddelerle, malzemelerle. E, biz burada Memlükler döneminde bir Kur'an-ı Kerim görüyoruz. Diğer tarafta farklı çalışmalar yapılıyor. Hepsi birbirinden hassas çalışmalar. Ne kullanıyorsunuz malzeme olarak?
Şu an sürdüğüm şey metilselüloz. Yani adından anlaşıldığı gibi selüloz, kağıdın ham maddesi olan malzemenin dönüştürülüp kimyacılar tarafından bu hale getiriliyor. Biz bunu yapıştırıcı olarak kullanıyoruz.
Buradaki çalışmalarda herhangi bir cilt ya da süsleme, hatta el yazısında bile tamamlama yapılmıyor. Çünkü o döneme ait, o yüzyıllara ait bir eksiklik bugün de tamamlanamaz deniyor. Türkiye, Osmanlı ve Selçuklu zamanından kalan el yazmaları koleksiyonuna sahip oldukça zengin bir ülke. Sahip olduğu köklü ve geniş tarihi nedeniyle de bu yazmaların değeri daha da artmaktadır.